Bu vergi haftasının amacı toplumda vergi bilincinin oluşturulması ve var olan vergi bilincini de daha yükseklere taşımak. Bu düşünce merhum Adnan Kahveci'nindi. O dönemin Maliye Bakanı toplumda vergi bilincini oluşturmamız gerekiyor. Vergide başarıyı yakalayabilmek için kanun gücüyle, idarenin gücüyle başarıyı yakalamak mümkün değil. Muhakkak toplumsal destek lazım. Toplumsal destek gerekir ve bunun için de vergi bilinci gerekir. Merhum bu düşüncedeydi. O nedenle de ihdas etti ve bu vesileyle de ben merhum Adnan Kahveci'yi rahmetle, şükranla anıyorum. Tabii her devlet için çok önemli. Ama şu var, bir taraftan verginin önemini anlatırken, bir taraftan toplumda vergi bilincini yaratırken, yükseklere çıkarmaya çalışırken, öte taraftan da vergi idaresi olarak bizim sunmuş olduğumuz hizmetin kalitesini de arttırmamız gerekiyor. Mükellef odaklı, insan odaklı, güler yüzlü bir hizmeti sunmanın gayreti içinde olmamız lazım. Kesinlikle hizmet kalitesini artırıp ve arz etmeye çalıştığım gibi bu anlayıştaki bir vergi idaresini mükellefin hizmetine hazır hale getirmemiz lazım. İnsan odaklı, güler yüzlü, mükellef odaklı bir anlayışı yerleştirmemiz gerekiyor.
yirmi beş yıldır Maliye Bakanlığı'nın sürdürdüğü bir gelenek var. Vergi haftası kutlamaları çerçevesinde il bazında ve ülke genelinde en çok vergiyi zamanında ve tam olarak ödeyen mükelleflerimizin hem iş dünyasına bir rol model olması hem de vatandaşlık borcunu en iyi şekilde yerine getirdiklerinden dolayı bir şükran, devlet ve millet adına mükelleflerimize bir şükran sunma adına yapılan yirmi beş yıldır geleneksel bir faaliyet var. Biraz önce defterdarımız vergi niye verilir, niye verilmesi lazım? Ondan bahsetti. Ben ona çok değinmek istemiyorum ama kısaca şunu demek istiyorum. Vergi Devlet olmanın bir gereği. Yani siz bir ülkeyi devlet olarak tanımlayabilmeniz için olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi vergi toplama yetkisinin olmasıdır. Eğer bir otorite vergi toplamıyorsa onun adına devlet denmiyor. O yüzden verginin böyle bir özelliği var. O yüzden gelişmiş ülkelerde, Batı toplumlarında vergi bilincinin toplumun her kesiminde ve her bireyde yerleşmiş olduğunu görürüz. Bu nedenle rahmetli Adnan Kahveci'den biraz önce bahsetti. O da yirmi beş yıl önce bu düşünceden hareketle hem değişen devlet yönetim anlayışının bir gereği olarak hem de devletin ceberrut yüzünü değil şefkat yüzünü izah eden, açıklayan, niye, neden sorularına cevap veren bir yönetim anlayışını toplumun her kesimine ve iş dünyasına yansıtma anlamında böyle bir etkinlik başlatıldı ve bunun faydasını da görüyoruz. Tabii devlet sadece vergi devlet olmanın bir gereği değil, aynı zamanda kalkınmanın da bir gereği. Eğer siz düzenli olarak devletin gelirlerini planlamıyor, programlayamıyorsanız yatırımlarınızı ve hizmetlerini de planlayamazsınız. Dolayısıyla topluma sunacağınız yatırım hizmetleri de bir plan ve program çerçevesinde yürütemezsiniz. O yüzden de kalkınmanın temeli vergi. Bizim on iki bin altı yüz civarında vergi mükellefimiz var. Bu sene üç yüz on dört milyon vergi tahsil etmişiz. Oran itibariyle iyi. Yani yüzde yetmiş ve seksenlerde bir tahsil oranımız var. Birçok ile göre Erzincan her konuda civar illere, bulunduğu bölgeye ve ülkeye örnek bir il. Biraz önce bir yardım için sanayi ve ticaret odamızda iş adamlarımızla yine birlikteydik. Orada da söyledik. Bu konuda da Erzincan civar illere göre örnek il. Kendi kapasitesine göre vergisini zamanında ve tam ödeyen il.
Arkadaşlarımızı kurumlar.